Prim doğru cevap.
Teneşir.
Teneşir doğru cevap. T.
Yapışkan.
Yapışkan doğru cevap.
Onaylanmak.
Onaylanmak doğru cevap. Hanımlar beyler, günün ikinci finalistiyle beraberiz. Engin Bey tekrar merhaba.
Merhaba.
E neler oldu görüşmeyeli?
İyi şeyler oldu. Güzel tepkiler aldım.
Harika.
Tebrikleri topladık geldik.
Çok iyi, çok iyi olmuş.
<laughs> Geçen sefer çok heyecanlıydım.
Şimdi biraz daha rahatladınız.
Ee, biraz daha e, keyfini tadını çıkarmak istiyorum.
Ay hadi inşallah. Gördünüz Senem Hanım'ın nasıl yarıştığını.
Tebrik ederim.
Güzel yarıştı ama soruları da gördünüz.
<laughs>
Sizi hiç tedirgin etti mi sorular?
Evet. Son soruyu bilemez, yani bilemezdim derken harf alırdım yani bilemedim.
Evet.
Böyle tebessüm şinas falan geldi.
Son soru.
<laughs> O da uzun şeydi.
Tebessüm şinas. <laughs> Aynen ama güzel yerden geldi zaten. O mü gelmeseydi biraz zorlayabilirdi gerçekten.
Evet. Evet. Ama çok güzel yarıştı.
Evet, ben de öyle düşünüyorum. Umarım siz de öyle yarışırsınız.
Umarım inşallah diyeyim.
Ee, diğer yarışmacıları da tanıştınız, biliyorsunuz. Onlar da sert yarışmacılar.
Evet. Evet.
Ee, ve editörümüz hafta finalinde araya roketler serpiştiriyor sevgili izleyenler. Artık bunu biliyoruz. Efendim, selam göndermek istediğiniz kimse var mı başlamadan?
Ee, aileme çok selam söylemek istiyorum.
Olur. Olur, buyurun.
Eşime, oğlum Özgün Ege'ye, eşim Pelin'e, e, anne, babam, tüm ailem. İş yerinden arkadaşlarım çok destek oldular. Çok böyle hep arkamda durdular, sordular ne oldu, ne yaptın diye.
Harika.
Onlara çok selam gönderiyorum.
Biz de selam gönderiyoruz.
İzleyen herkese selam olsun diyeyim.
Çok zarifsiniz. Biz de selam gönderiyoruz herkese. Ne yapalım, ufak ufak başlayalım mı?
Tabii.
Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Suyu veya nemi olmayan anlamına gelen bir sıfat.
Kuru.
Kuru doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli tek kelime bakalım. Maddi ve manevi olarak duyulan aşırı üzüntü.
Elem, keder, elem.
Elem doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Mastarla bitiyor. Buyursunlar. Bir şeyi elle veya başka bir araçla tutarak bulunduğu yerden ayırmak.
Mak ya da ma. Ee, alma, almak, almak.
Evet. Evet. Almak doğru cevap. Yine beş harfli argodan geliyormuş. Buyursunlar, ne geliyor ya argodan öyle? Argoda gözetleme anlamına gelen Rumca kökenli bir sözcük.
Dikiz.
Dikiz doğru cevap. Altı harflere geçtik. Tek kelime Türkçe kökenli. Bakalım soruya. Bazı kuşların tepelerinde bulunan uzunca tüy.
İbik diyesim geliyor.
Demeyin.
Evet demedim. İbik, uzunca tüy. Harf alayım bir tane.
Aldık efendim. Ç.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. S.
Bazı kuşların tepelerinde bulunan uzunca tüy.
Evet.
Bir tane daha alayım.
Bir tane daha aldık.
Bilemeyeceğim, çıkmayacak.
G.
Süzgeç, songaç.
D- değil.
Süz. Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık.
Bilemedim.
Evet.
Songaç.
Değil.
Songeç, songeç gibi bir şey.
Değil, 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 değil.
Bir harf daha alacağım.
Bir tane daha aldık.
Bir şey çıkmadı. Songuç.
Ne?
Songuç.
Değil.
Sorguç.
Sorguç doğru cevap.
İlla ki duydum ama çıkmadı.
Tabii tabii maruz kaldığınıza eminim ama e, yani evet.
Çıkmayınca.
Yani sorguç nereden aklınıza gelsin? Tabii ki haklı olarak. Efendim altı harflerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli. Gelsin bakalım. Nakış yaparken kumaşı germeye yarayan tahtadan çember.
<laughs> Kasnak.
Kasnak doğru cevap. Yedi harflilerdeyiz. Türkçe kökenli bir kelime soracağız yine. Tek kelime. Gelsin bakalım. Bir iş yerinde çalışanlara sağlanan hukuksal, sosyal ve mali her türlü hak.
Yan hak.
Değil.
Altı harfli oluyor.
Değil.
Yan hak. E, avantaj gibi.
Tek kelime zaten.
Harf alayım.
Yok. E, buyursunlar. Bir harf verdik. Z.
E, sosyal, mali
Bunlar çalışanın nesidir efendim?
hakları, çalışanların hukuksal, sosyal, mali her sözleşme almış.
Hakları, e, hakları almış. Öyle düşünün.
Ee, bir harf daha alayım.
Bir harf daha da biz almışız meğer. M.
A niye gelmiyor? Z.
Hukuksal, sosyal ve mali her türlü hak.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. K.
Kazanım.
Kazanım doğru cevap. Kazanım doğru cevap. Çok süre harcadık.
Evet, harfte biraz <laughs>
Harf evet de vardı da harcadınız. Yani olmasa harcamazdınız. bir dakika elli üç saniyemiz kaldı. Normalde yine sizle ilgili de diyebiliriz bunu. Standartlarımızın altında bir süre kaldı.
Evet.
iki bin dokuz yüz puandayız. Bu iyi bir puan. Ee, on beş harf alabilirsiniz hala. Umarım almazsınız ama. Ee, bu sadece Senem Hanım'ı geçmeniz için gerekli olan e, sayı. Şimdiye kadar da sekiz harf aldık. Yani bence fena durumda değiliz ama hızlanmamız gerekiyor gibi sanki.
Hızlı. Hı hı.
Ama rahatız değil mi?
Rahatım.
Rahatız.
Keyifli.
yedi harflerle devam ediyoruz o zaman Engin Bey. İki kelimeden oluyor, oluşuyor istediğimiz cevap. Ee, iki harfli mastarla bitiyor bir de. Hadi bakalım.
Güreşte sırtı yere gelme.
Künde.
Hayır.
Ee, aa, sırtı yere gelme.
Evet.
Yenilme, yenme, etme.
Onun bir adı var ama.
Harf alayım. Sürem gidiyor.
Aldık. İki kelime. Ş.
Tuş etme.
Değil.
Tuş olma.
Tuş olma doğru cevap. Sekiz harflilerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime bakalım. Düzgün, düzenli, biçimli olan.
Muntazam.
Muntazam doğru cevap. Yine sekiz harfli tek kelime, tek, aa, pardon, ee, ikileme bu.
İkileme. Arka arkaya.
Bir kelime tekrar ediyor.
Harika.
Gelsin bakalım. Hafif hafif anlamına gelen mecaz bir söz.
Ufak ufak.
Değil.
Ağır ağır, ufak ufak.
Değil.
Harf alayım. Bir tane bir yerden açılır.
Aldık bir tane. İ.
İnce ince.
İnce ince doğru cevap. Tek kelime Arapça kökenli. Bakalım soruya. Devlet bünyesinde çalışma durumu.
Kamu personeli, memur,
Tek kelime efendim. Evet, ne? Ne deniyor ona? Tek kelime.
memuriyet.
Memuriyet doğru cevap. On harflere geçtik. İki kelime efendim. E, iki kelimeden oluşuyor. Bir mecaz anlam istiyoruz yine.
Mecaz anlam istiyoruz.
Evet.
İki kelime, on harfli
On harfli. Yani neden olmasın? Gelsin bakalım.
olsun.
Acıması olmayan, merhametsiz kimse.
Mecaz anlamlı. Harf alayım.
Aldık efendim.
Harf alayım.
Bir tane daha aldık.
Sonra durduralım.
Aha.
Acıması olmayan, merhametsiz kimse. Mecaz anlamlı iki kelime.
Neden durdurdunuz? Harf alsaydınız keşke.
Beş saniyem var diye durdurdum.
Peki.
Ee, acıması olmayan, merhametsiz kimse. Kötü, pek, pak, pek, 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 acıması olmayan, merhametsiz kimse.
Efendim? Efendim?
Pek kötü. <laughs> Pek,
<laughs> Yok. Merhametsiz.
pek acımasız, pek,
Merhametli olsa
pek yürekli. Hiç bilemezmişim.
pek yürekli. Harf alsaydınız belki bilirdiniz.
Belki.
Yine Senem Hanım'ın kem gözleri çalıştı Engin Bey.
Oldu bu sefer. <laughs>
Gerçekten inanılır gibi değil. Sizi de basarken yakalayamadık.
Evet, geçen seferki gibi.
<laughs> Son bir sorumuz var. Onu da soracağız. Fransızca kökenli bir yoksunluk eki, bir de yapım eki almış. Eklerle dolu. Gelsin bakalım. Sizin durumunuzu anlatan bir kelime. İstenmeyen olayların ard arda gelmesi.
Harf alayım, harf alayım.
Ş ve Z.
Şanssızlık.
Şanssızlık doğru cevap. Gerçekten e, editörün soruları sizle konuştu şu an resmen. <laughs> Engin Bey harika yarıştınız son soruya kadar.
Teşekkür ederim.
Son soruda fena patladık. Gerçekten de roket yerleştirmiş. Yani pek yürekli öyle harfsiz çok kolay bulunabilecek bir kelime değildi. Cevap değildi. Çok tebrik ediyorum ama çok memnun olduk.
Ben de çok memnun oldum. Çok eğlendim.
Umarız tekrar karşılaşırız.
Çok isterim İnşallah. Ee, çok keyifliydi benim için.
Çok zarifsiniz.
Teşekkür ederim tekrar.
Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Hanımlar beyler Engin Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve üçüncü finalistimiz geliyor.